Ay yerler seni Eti Puf.
Lay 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 lay.
Of, yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni Eti Puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni Eti Puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of, karışık.
Ay yerler seni Eti Puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo, Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni Eti Puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni Eti Puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni Eti Puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli.
Ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni Eti Puf. Ay yerler seni Eti Puf.
Lay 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 lay.
Of, yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni Eti Puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal.
Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık.
Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli.
Ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf. Ay yerler seni iti puf.
La la
Lay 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 lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık.
Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
Kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf. Ay yerler seni iti puf.
Lay lay
lay lay lay lay lay lay lay lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık.
Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo, Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Hı? Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf. Ay yerler seni iti puf.
La la
Lay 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 lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık.
Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo, Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle.
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Hı? Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf.